Merhaba sevimli takipçilerim, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol'dan yeni bir fotoğraf geldi. Bu kez İbrahim Çelikkol kendini yok, oğlu Ali'ni paylaştı. 1 yaşında olan oğlunun fotoğrafını kendi Instagram hesabından paylaşan İbrahim Çelikkol, "Ali Baba'nın bir çiftliği var" notunu düştü. İbrahim'in bu paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı ve İbrahim severlerin yüzünü güldürdü, onları mutlu etti. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.